Merhaba arkadaşlar, canbitV'ye hoş geldiniz. Ben Halil. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Video başlamadan önce bir beğeniye tıklarsanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Keyifli seyirler. Acilinden silah. Sıkmaya başladılar bile. Kask yelek verir misin? Arkamdan bir kişi. Lan nasıl ölmedi o ya? Tekrardan geldik yine. Yapacak bir şey yok. Alıştık. İçeride. Yan tarafındaymış. Bu nerede? Vallahi bir kişi daha var. Canımızı basalım. Altımda galiba. Üstümde burada. Mini mi oynasam? Araba falan var ama hani birileri var mı bilmiyorum.
Birileri var. Yok, gelmişler gitmişler buradan. Biraz mermi bulsaydık iyiydi ya. Şöyle bot taklidi falan da yapalım. Belki birisi düşer. Ses gelmiyor şimdilik. Nereden sıktım iyiydim. Bir kişi daha var galiba. Birileri daha var ama nerede? Birilerini gördüm. Kili çaldık. Ta buna kim nereden sıktı? Oo, kaç. Son anda canımızı kurtardık. Nereden geleceksiniz?
Gördüm seni. Vallahi gitti. Onun bir arkadaşı daha vardı sanki. Loot'una bakacağım. Silahları neymiş? Hmm. Bot herhalde bu. Sesimi... Allah Allah. Burada. Son anda gördüm ya. Yan binaya geçip dama mı çıksak?
Çıkamadık ya. Başka gelen var mı ki? İlerleyelim. Gördüm. Arkamda da biri var. Gördüm seni de. Şurada da biri vardı. He. Bir kişi kaldı. O da nerede Allah bilir. Hmm.
Hadi be. Ah ya. Yani çorba parasını alamadık ama arkadaşlar en azından ikinci olduk. on iki kilimiz var. bin yedi yüz hasar verdik. Yani elimizden bugün bu geldi. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de beğeni atarsanız tadından yenmez. Kill düşük biliyorum ama zamanla daha fazla kill almaya başlayacak, başlarım yani umarım. Herkese saatli, sıhhatli, iyi günler dilerim.